Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle Philips katı meyve sıkacağını inceleyeceğiz. Şu anda piyasada bin lira civarında bulabileceğiniz bu alet yılbaşında iki bin liraydı. Şu anda bir yüzde ellilik bir indirime girdi. Bu kısımda iki litrelik bir posa kabı var. Ayrıyetten bir buçuk litrelik bir plastik sürahisi var. Ama ben plastik sürahisini kullanmıyorum. Direkt bardağa boşaltıyorum sıktığım meyve suyunu. Toplam iki kademeli sıkma devri var. Sol ve sağ taraflarında güvenlik klipsleri var. Bu şekilde açıp içini kolayca temizleyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir posa kabı var. Buraya bir poşet geçirebilirsiniz. Ee, sıktığınız meyve sularının parçalarını, posasını buraya boşaltıyor. Eğer bir poşetle kullanırsanız burası sizin için daha kullanışlı olur. Ee, meyve koyma haznesi büyük olduğu için e, çoğu meyveyi kesmenize gerek yok. Ortalama, orta boydaki meyveler için ideal. Meyvenizi koyup bu şekilde bastırarak ön taraftan meyve suyunuzu alabiliyorsunuz. Şimdi posa kabını çıkartıp ufak bir buzdolabı poşeti olur veya minik e, çöp poşetleri de olabilir. Bunlardan yerleştiriyorum. Bu şekilde posa kabını çıkarıp yıkamak yerine çöp poşeti koyduğunuzda daha pratik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sadece poşeti çıkarıp atacaksınız. Şu şekilde kapatalım. Katı meyve sıkacağımız bu şekilde. Şimdi birkaç tane meyve sıkalım sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu ürünün fiyatını şu anda internette Akakçe'den bin lira civarında bulabilirsiniz. Yılbaşında iki bin lira civarındaydı. Diğer platformlarda da şu anda iki bin liraya bulabilirsiniz ama Akakçe'de şu anda indirim var. dokuz yüz lira ile bin lira arasında şu anda bunu internetten temin edebilirsiniz. Linkini de aşağıya koyacağım. Satın almak isteyenler ürünü aşağıya bırakacağım linkten de inceleyebilirler. Burada üç tane yeşil elmamız var. Bir tane meyve suyunu içmek için yarım litre kapasitesinde bir bardağımız var. Büyük bir bardak. Şimdi kapağımızı ilk önce bir açalım.
Elmalarımızı sırasıyla direkt gördüğünüz gibi içine bırakıyorum. Hepsi sığıyor. Hiç sıkıntı yok. Şimdi üçünü de koydum. Birazdan bununla bastıracağım üstten. Şimdi burada iki kadememiz var. Bir tanesi yavaş, bir tanesi çok hızlı. Sırasıyla gideceğim. İlk önce yavaştan başlıyorum. Bu arada makinenin çıkardığı ses elli ile altmış desibel arasında cihaz ses çıkarıyor. Ve vakumlu ayakları sayesinde, vakumlu ayakları sayesinde e, yapıştığı zeminden de arkadaşlar bakın, şu makineyi sallıyorum ama bak bakın kaymıyor. Makine olduğu yerde duruyor. Sallanıyor fakat kaymıyor. Bu da e, siz makineyi çalıştırdığınız zaman sağa sola kaymasını veya herhangi bir ufak tefek kazaların olmasını engelleyen bir özelliği. Şimdi e, birinci kademeden başlayalım. Bardağımızı ayarladık. Birinci kademe çalıştırıyorum. Makine şu an çalışıyor. İlk parçayı gördüğünüz gibi. Yukarıdan başlıyorum bastırmaya. Gördüğünüz gibi arka tarafına posasını itiyor. Önden de suyu akıyor. Bastırmaya devam ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi üç tane yeşil elmadan neredeyse üç yüz elli dört yüz milim civarında su çıktı. Tadına da bakalım. Tadı gerçekten güzel. Tadı gerçekten güzel. Şöyle bir ufak bir inceleyelim makineyi. Gördüğünüz gibi posası, etrafı sıçrayan posaları artı çöp poşetinin içindeki posalarını şöyle görebiliyoruz. Makineyi hemen bir açalım, içini kontrol edelim. Hemen size içinde göstereyim. Şöyle açtığımız zaman gördüğünüz gibi çoğu posasını, çöpünü arka poşetinin içine attı. Tabii bu pislik değil. Sonuçta elma. Buralarda da var. Bu posasını kullanmak isterseniz işte pasta yapımı olur vesaire olur. Ev hanımları tabii bunu daha iyi biliyor. Bu tarz şeylerde de alınıp kullanılabilir posası. Bir daha içeceğim, çok güzel.
<laughs> Vallahi. Harbiden çok güzel oldu. <clears throat> Harbiden elma güzelmiş. Tekrardan kilitliyorum. Elma cidden güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Birinci kademeyi denedik. Şimdi sizlerle birlikte ikinci kademeyi deneyelim. İkinci kademede de elimde dört tane kırmızı elmam var. Gördüğünüz gibi makineye hiç dokunmadım. Olduğu gibi direkt ardı ardına hiç durmadan tekrardan açıyorum. Kırmızı elmalarımı teker teker içine atıyorum. üç tanesi sığdı. Diğerini e, sonra koyacağım. Şimdi ikinci kademede çalıştıracağım ve bakalım bu sefer nasıl bir sonuç alacağız. Hemen diğer elmamızla bastırıyorum üstten. Gördüğünüz gibi kırmızı elmalarla da şöyle bir sonuç aldık. dört tane koyduğum için doğal olarak biraz daha fazla yaptı. Şöyle hemen tadına bakıyorum. Hmm. Yani yeşil elma daha güzeldi. Bu da güzel, kötü değil ama yeşil elmayı tercih ederim. Bir daha bakacağım. Makine gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı çıkarmadan performanslı bir şekilde çalışıyor. Zaten tam fiyat performans ürünü internette de oldukça öneriliyor, tavsiye ediliyor. Şimdi şöyle makinamızı bir açalım. Posalarının gittiği yeri şöyle kaldırıyorum burayı da. Emniyet kilitlerini açtık. Şimdi çıkaralım. Şöyle gördüğünüz gibi buralarda posalar var. Bunları işte parmağınızla ufak bir çatalla vurarak da düşüyor. Çok basit bir şekilde düşürebilirsiniz. Yıkaması, temizlemesi cihazı gerçekten çok kolay. Gördüğünüz gibi üst aparatı söküldü. Hemen çöp sepetine alıyorum. Bakın. Posası burada. İçi tertemiz. Bunu çöpe atıyorum. Yıkamam gereken sadece e, bu kısmı ve kesici aleti kalıyor. Bunu da makineye atıp yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Elde çok kolayca yıkanabilir. Ama Ben uğraşamam diyorsanız e, sökülebilir aparat. Çok rahat bir şekilde sökülüyor. Bunu da makineye atıp yıkayabilirsiniz. Evet, makinenin şu kısmı da şu şekilde sökülüyor. E, vanasından, musluğundan tutup yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Aynı zamanda şuradan da kaldırıyorsunuz. İki elle yapmanız gereken bir işlem. Kamerayı şöyle kenara koydum, gösteriyorum. Şu şekilde İki tarafından da asılınca çıkıyor. Ve arkadaşlar e, şurası hemen elinize geliyor. Bakın şöyle tuttuğunuz zaman, çektiğinizde burası da çıkıyor. Gördüğünüz gibi bunları isterseniz makineye atıp da e, yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle içini göstereceğim. Makinenin bu kısmı tamamen temiz. Çünkü bu kısmı e, içte kalıyor. Buraya, buraya herhangi bir temizlik işlemi yapmanıza gerek yok. Şuraya sadece daha demin şunu vururken parça düştü. Kesici aleti burada çok kolay çıkıyor. Makineye atıp temizleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde bu aparatı da makineye atıp temizleyebilirsiniz. Hemen e, temizlediğimizi varsayalım. Nasıl geri takacağız onu göstereceğim size hızlıca. Çok basit. Bu şekilde oturttunuz. Sonra bunu da rastgele şöyle koyuyorsunuz. Şöyle çevirdiğiniz zaman zaten oturuyor. Şöyle elinizle çıkarmaya çalışın, çıkmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelmez. Bunu komple çıkarmanız lazım. Son olarak posa kabını arkasına takıyoruz. Üstünde oturttuğumuz zaman geriye tek yapmamız gereken e, güvenlik klipslerini kapatmak oluyor. Ve makinamız kullanıma hazır hale geliyor. Benim tavsiyelerime gelecek olursak gerçekten beş yıl, on yıl belki daha fazla süreyle kullanabileceğiniz pratik bir katı meyve sıkacağı makinesi. Bununla kendinize detoks kürleri hazırlayabilirsiniz. Kendinize içecek hazırlayabilirsiniz vesaire. Birçok şey yapabilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış. Gerçekten ben tavsiye ediyor muyum? Gerçekten sağlam ve kullanışlı bir makine. Fiyat performans ürünü. Gerçekten tavsiye ediyorum. Siz de makine hakkında, ürün hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.